Sevgili seyircilerim, İnegöl'ün en büyük aile çay bahçesi olan şu anda sizleri sevgili abim, sevgili dostumuz, evet, Tümer abi de şansımıza karşımızda. Sevgili abiciğim, hoş bulduk.
Geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun abim benim. Sen nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederiz. Özlettiniz bu ara.
Eyvallah. Hakikaten sevgili abimize biz her geldiğimizde İnegöl'e geliriz burada. Hem kendisiyle hasbihal yaparız, konuşuruz, sohbet ederiz. Gerçekten gönül insanı bir abimiz. Yaklaşık 28 senedir bu görmüş olduğunuz kocaman İnegöl'ün en büyük aile çay bahçesinin de aynı zamanda işletmecisi kendisi. Sevgili abicim merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın, iyisin?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim. Bize İnegöl'den biraz bahsedebilir misiniz? Mesela şu meydanı biz az önce çektik ama gerekli olan bilgileri sizler bilirsiniz. Burada yaşayan sizlersiniz.
Burası İnegöl'ün en eski mahallelerinden biri, Cuma Mahallesi.
Evet.
Yaklaşık mahallesi en eski olduğundan bu çok eski İnegöl'ün kuruluş yıllarında bu şu anda bulunduğumuz yerler mesire alanı olarak kullanılıyordu.
Maşallah, çok güzel.
Kurtuluş Savaşı yıllarda buralarda at ve eşeklerin o zaman bulunduğu şeyleri bağlarlar.
Hı. Hı hı. Buraya değil mi?
Buralarda yemek molası verirler.
Buraya bağlarlar. Hı.
Bu etrafta gördüğünüz ağaçlar kara kavak ağaçları, tarihi ağaçlardır.
Hı. Evet. Görüyoruz gerçekten.
Şimdi de İnegöl halkı burada dinleniyor.
Evet.
Hoş sohbetleri yapıyorlar. O yüzden burada da güzel vakitler geçiriyorlar. Biz de onlara elimizden geldiğince iyi hizmet etmeye gayret ediyoruz.
Evet. Gerçekten burası benim gördüğüm kadarıyla İnegöl'ün en çok uğrak oldukları bir mekan aynı zamanda, değil mi abim benim?
Evet, evet.
Sedir Kafe.
Sedir Kafe Aile Çay Bahçesi.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Herkese serbest ve gerçekten burada itiş kakış yok. Kapalı alan da var. En az 300-400 metrekare alan içerisinde.
Evet.
Dışarısında görüyorsunuz sevgili seyircilerim. Nereden bakarsan bak 2000 var mı abi?
3 dönüm burası.
3 dönüm, 3000 metrekare alan üzerinde böyle güzel bir yer. Sevgili dostlar, İnegöl'e geldiğiniz zaman buraya uğrayabileceğiniz böyle güzel, nezih, rahat, ferah bir yerimiz. Burada tabii ki en güzel bir şekilde Kendinizi rahatlatıp ondan sonra alışverişlerinize gidebilirsiniz. Çünkü mobilyanın burası Türkiye'nin başkenti İnegöl'dür, değil mi abim?
Evet, doğrudur.
Burada dinlenecekler, çayını kahvesini içecekler, ondan sonra alışverişlerine gidecekler, değil mi abim benim?
Evet. Evet, belediye başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş da inşallah buralarda bir yenilikleri düşünüyor. Alper Taban Başkanımla beraber. Onlar da yardımcı olursa daha da iyi hizmetler vereceğiz inşallah.
Aynen verirler. Ali Nur Aktaş gerçekten İnegöl'e de uzun yıllar belediye başkanlığı yapmış.
Evet.
Son dönemde de Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak şu anda görevine devam ediyor.
Evet.
İnşallah yerine gelen Alperen Bey de Alper Başkan, değil mi?
Başkan. Alper Taban.
Evet. Soy ismi ne?
Alper Taban Bey.
Evet. İnşallah İnegöl'e de ve Erdinç Tümer abime